Evet, 750 gram.
Evet.
750.
1 kilo 100 gram.
1 kilo 100 gram o da mı çıktı?
Hayır, sargoz. Nere bir parmağım var. Üçlü gel, fazla şey yapma. 150 mami.
150 mi?
Evet, bu 150.
Kulağı da duymuyor. 750 biliyor. 150 diyor ya.
150 ya. Mami 1 200.
O da mı sargı?
1 2 merak 1 kilo 100. Dursun.
Mercanla balta balta. Pangiri. Mercan mercan.
950 gram.
Mercan. Pangiri mi?
Bir de şöyle birkaç tane karışık gelsin.
Ne yazacağım onu size?
Ya yaz kafana göre kopacak.
Olduğu gibi. Öyle bir tane saz ya. Tamam. 800 değil mi? Bir. Onun altında da var. Çıktı da.
Ya döksene sen bir seçeyim ben onun irisi birisi.
Yok yok, şey var ya, ufak onlar.
He? Tamam yaz o zaman 1 kilo 100 gram.
Ne yazacağım?
Ya çupra yazacaksın, ne yazacaksın?
1 kilo mu?
1 kilo 100.
O yukarıdaki mi?
Bu 1 kilo. Bu 950 gram.
Aşağıdaki 1 kilo mu?
Tamam.
O?
950. 150. 1. Hele. 1 kilo 100. He. Islatma. Yarım kilo yazdım abi.
Bir de şöyle
Akşam lodos varmış.
Evet.
Hadi al ya şunu 2 dakika toplayıver ya.
İyi de çocuk var ben çocuk var bak o çocuk var nasıl toplayacağım onu? Yok mu Göksel abi gelmedi mi?
Ya bırak ya hadi.
Ver o zaman. Yavaş yavaş toplayacağız gari yavaş yavaş abi.
Tamam ben yavaş satıyorum.
Sen burada dur tamam mı?
Ha bir saniye şunu iktireyim.
Torba içeride de Özkan.
Torbayı alsana. Sen de herkese bak böyle olduğu zaman ben çağırmıyorum. Hep senin yüzünden. Herkes bak. Orası 900 gram.
Aç aç şurada otur.
Bak o balığı satıyorum 900 gram. Orası 650. Var mı iste çıpra?
Ver ver. Ver.
950 geldi. Var mı arttıran? 950.
650 demedi mi? Hadi otur şuraya.
650. Var mı arttıran?
Otur ben geliyorum.
Ver abi.
700.
Geçti abi.
Kimde abi 650?
Arkadaşlar balık temizleniyor.
Geldim abi. Al paket.
Erken gelen erken gider.
Tamam mı Kadir? Abi lodos ama görmüyor musun? Kaç gündür lodos ya.
Devam et.
750 gram satıyorum bak, 750 gram. Orası da 500.
Aldım.
500 geldi. Var mı arttıran? 500, 520, 550, 560, 600 geldi.
520. 560.
700.
700 geldi. 700, 700. Ver abi.
Evet abi 730. Tamam geleceğim.
Ver ver al. Al abim şunu. Evet, 1 kilo 100 gram bak sargoz. 1 kilo 100 gram. Burası 550.
550.
600.
600 geldi.
610.
610 geldi.
620.
620.
650.
650.
660.
660.
670.
670. 700 geldi.
710.
710. 710. 720 geldi. 720. Ver abi.
Arkadaşlar balık temizleniyor. Hayvan boş bekliyor. Evet abi 700.
Burada şey. Burada burada.
Geldim.
Evet bak burası da sargoz. Tamam mı Kadir?
Bir dakika. Devam et.
1 kilo 150 gram bak burayı satıyorum. 1 kilo 150 gram. Burası olduğu gibi 500.
Yaz.
500 geldi. 600 geldi. 650 geldi.
660.
660. 700 geldi. 700. 750 geldi. 750. Ver abi abla.
Kimde 750?
Burada annemde.
Geldim.
Evet. Bu da 1 kilo 200 gram. 1 kilo 200 gram burası.
Evet teyze 750 lira.
Burası olduğu gibi 400.
Yaz 400.
400 geldi. 400, 500 geldi.
550.
550 geldi. 550 ver ablaya.
Mami bir dakika.
Tamam.
Abi bir önceki balık kaçtı?
550.
Evet abi 550.
Çek balığı.
Al. 550 abi.
Tamam. Devam et Mami.
Evet. 1 kilo 100 gram fangiri bak. 1 kilo 100. Burası da 550.
Yaz.
550 geldi. 600 geldi.
650.
650.
700.
702 yerde.
750.
750. 800 geldi.
850.
850 geldi.
900.
1000 geldi.
1100.
1100 geldi. 1100 ver abiye.
Evet abi 1100 lira. Kimdeydi abi 1100?
Bak burada.
Yok artık. 1100 ne? 700'den 1000'e çıktı. 600.
Burada.
Al.
Yer Özdere.
Ver abi balığı bak. Evet bak. 950 gram. 950 gram. Burası da olduğu gibi 350.
Yaz 350.
350 burada. 400 geldi.
410.
450 geldi. 450 bu tarafta. 460.
500.
500 geldi. 500.
600.
600 geldi. 600.
650.
650 geldi. 650 burada. Ver abiye.
Evet abi 650.
Allah Allah. Çok enteresan ya. Dün de azdı. Dün ama gelen de azdı ama. Ya şu 300'e gidecek ya birazdan neredeyse şu.
Balığı çek. Bak burası da olduğu gibi. Burası da 20 TL var mı isteyen?
Ne soruyor? Bir şey sormuyor mu?
Burası da 20. Alıyor mu abi?
Yaz yaz.
Yaz dedi bak 20. Ver abiye 20.
Evet abi 20 lira.
Koyma o zaman. Alacaksan koyma balığı. Evet. 4 tane çupra bak. 1 kilo 100 gram.
Kaça gidecek?
4 tane çupra. Burası 750.
Yaz.
750 geldi.
800.
800 geldi. 800. Ver. 850 geldi.
900.
900 geldi. 900 orada.
910.
900 orada. Ver abiye 900.
Evet abi 900.
Evet. Burası 1 kilo. Burası 700.
Yaz.
700 geldi.
740.
740 geldi.
760.
750, 760, 770, 780, 780. Ver ablaya 780.
O ben aldım onu.
Mami bir dakika.
Alayım abla ben hemen.
Yok geliyorum, yavaş git yavaş git.
Mezat durmasın.
Kaçtı o?
780.
Evet geldim.
Çek şunu da. Tamam alır onu. Çek şunu.
Buyur abi. Devam et.
Evet burası 950 bak. 950 gram burası. Burası 650.
Yaz.
650 geldi. 650. Ver abi 650.
Evet abi 650 kimdeydi? Geldim.
Bak hemen yanında.
Hayri abi ayıklıyor orada aşağıda. Kaçtı abi?
Bak geçsene böyle geçsene.
650 mi? Hayri abi! Geliyor bak.
Evet 1 kilo 150 gram. 1 kilo 150 gram bak burası. Burası 750.
Yaz.
750 geldi. 760, 770, 770, 780, 790,
771. 95.
795, 800,
800.
810.
810 geldi. 810. Ver abi.
Evet abi 810.
Yok artık.
Ver bana onu. Al abla bana.
Devam et Mami.
Evet. Evet 1 kilo bak burasını satıyorum 1 kilo. Burası da 750. Var mı isteyen? 750 geldi.
60.
760. O, 770 orada. 770. Ver abiye 770.
Evet abi 770. Kimdeydi abi? Mami abinin ismini yazsana.
Ne?
Reşit.
Reşit yaz.
Evet burası da 1 kilo 150 gram burası da. Burası da 750.
Yaz.
750 geldi. 760 geldi. Kaç? 800 geldi. 810, 820, 850, 860 geldi. 860. Ver abiye 860.
860.
Ya öyle dedik, sen gittin oraya. O neydi o? Ne o? Küpe mi?
Evet. Yarım kilo mercan var orada.
Lira gibi.
Yarım kilo mercan var. Orası da 200. 3 yerde.
50.
200, 300 geldi.
400.
400 geldi. 450. 450 geldi. 450 abi de. Ver abiye 450.
Evet abi 450.
Ya durup durup bir anda fiyatı iki katına çıkartıyor ya.
Evet. Burayı satıyorum bak. Burası olduğu gibi 50 TL.
Yaz.
3 yerde. 70.
80.
80 geldi. 100 geldi.
120.
120 geldi. 120. Ver abiye.
120.
Kim alıyor?
Hadi bakalım satana hayır gelsin herkese.